Hacı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Programımızın bu ilk bölümünde merak edilen bir konuyu, kanayan bir yarayı konuşacağız. Sözleşmeli istihdam konusu. Nedir efendim bu sözleşmeli istihdam? Öncelikle oradan başlayalım.
Her devlette kamu bürokrasisi vardır. Kamu bürokraside bir güvenceli istihdam dediğimiz istihdam şekli vardır. Bir de belli bir işi belli bir sürede yapmak kaydıyla alınan, onun bilgisine ihtiyaç duyulan kişilerin istihdam edildiği şekle aslında sözleşmeli istihdam denir. Bizim Türkiye'deki istihdam şeklimiz genel olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu var. Bu Devlet Memurları Kanunu temel bir kanun olarak bin dokuz yüz altmış beş yılında kabul edilmiş. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında da yürürlüğe girmiş. O günden bu tarafa altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu yürütülüyor. Bu altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun bir dördüncü maddesi var. Gene de memurların istihdam şekli bu dördüncü maddesiyle ilgili. Bu dördüncü madde A, B, C bir de D diye sınıflandırılır.
dört C, dört B denilen ayrımlar
B, dört C, dört A, dört D buradan, yani maddenin adı ve madde numarası sayısıyla ilgili olarak söylenir. dört A dediğimiz genel kadrolu personel, statü hukukuna tabi olan personeldir. Bu genel ve yaygın olarak yapılan uygulama da budur. Daha sonra dört B dediğimiz bir madde var. Bu dört B madde bin dokuz yüz altmış beş yılındaki kanuna göre belli bir projeyi belli bir zaman dilimi içerisinde yapmak için bilgisine ihtiyaç duyulan personelin o süre içerisinde belli bir sözleşmeye dayalı olarak yapılması. İş bitti mi o iş bitiyordu. Buna da dört B maddesi diyordu. Bir de dört C maddesi var. dört C maddesi de geçici personel statüsünde. Örnek vererek açıklarsak eğer, bir köy okulunda veya bir köyde ebe, hemşire izine ayrılmış, doğum iznine ayrılmış, askere gitmiş. Bunun yerine askerden dönüşü veya yeni bir hemşire, ebe, öğretmen atanana kadar orada bu işi yapabilecek ehil insanlardan oluşan kişilerle geçici olarak görevlendirilmesine de dört C diyorduk. dört D ise genel kamu işçisidir. dört D işçi statüsündeki istihdam edilen personeli. Bunun haricinde memur olarak düşünülür. iki bin dört yılında dört B maddesi genişletildi. Yani AK Parti iktidarı ile birlikte dört B maddesi genel istihdam türü haline geldi. Bunun da bir çıkış sebebi vardı. Çıkış sebebi şu: devlet memurları çeşitli sebeplerden dolayı tayin oluyorlar. Bu tayinler belli bir yerde personel ihtiyacı doğuyor, zuhur ediyor. Bu personeli orada tutmak maksadıyla biz bunları sözleşmeli personel olarak nitelendirirsek bu sözleşmeli personel burada çakılı kadro olarak kalacaklar ve bu çakılı kadro bilahare buradan ayrılmayacak. Dolayısıyla biz bunların ihtiyaçlarımızı gidermiş olacağız. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi için düşünülen bu yapı daha sonra ülke çapında geniş bir istihdam şekline dönüştürüldü. Yani dört A'dan ziyade dört B'li istihdam şekli yaygınlaştı. Ülkenin hemen hemen her yerinde, her kurumunda yer almaya başladı.
İstisna olan bir durum aslında genel duruma dönüşmüş yani.
İstisnai bir durum genele dönüştü. Bu genele dönüşmesiyle birlikte de Memur-Sen olarak bizim genel prensibimiz şuydu. Devlette iki istihdam türünün olması lazım. Birincisi kadrolu istihdam, statü hukuku, güçlü bir statü hukuku. İkincisi de işçilik. dört B genel istihdam şekli haline iki bin dörtten sonra bir ihtiyaçtan dolayı geldi. Personel bulmada zorluk çekilen bölgeler için bir çözüm yolu. Fakat bu geleceğe düşünülmedi. Çünkü memurların <clears throat> şöyle bir özellikleri var. Memurlar memuriyete başladıktan sonra kariyer basamaklarını aşarlar ve idari görevlere de bu kariyer basamaklarına birlikte gelirler. Sözleşmeli personelin ise doğuş itibariyle de yapı itibariyle de bu kariyer basamaklarına çıkma gibi bir şansı yoktur. Kadro çakılı bir kadrodur. Yani hem pozisyonda çakılıdır hem yerde çakılıdır. Bir memur, bir öğretmen veya bir mühendis bir bölgeye atanmışsa orada bir baş mühendis veya okul müdürü veya milli eğitim müdürü olma şansı yoktur. Oradan tayin olma şansı da yoktur. Bu bir yerde kamu işçisine benzer bir yapıdır. Dikey ve yatay hareketlilik sözleşmeli personelde olmaz.
Peki istisna olan bu durumun genele dönüşmesinin sebebi nedir tam olarak?
Her iktidar geldiği zaman personel tutmada zorluk çekilen bölgeler için çeşitli projeler geliştiriyor. E mesela bu daha önce terörle ilgili bölgelerde terör tazminatı, olağanüstü hal tazminatı adı altında tazminat ödeyerek oradaki arkadaşların orada uzun süre kalmaları sağlandı. Deprem bölgelerinde deprem tazminatı adı altında bir şeyler yapıldı. AK Parti iktidarıyla birlikte de yapılan, ya bunlar hep palyatif çözümlerdi, biz bir kalıcı çözüm getirelim dediler ama bu kalıcı çözüm o anda bir çözümdü. Fakat gelecek açısından sıkıntı oluşturması hesaba katılmadı. Sendikalar buna müdahil olduktan sonra da iki bin on bir yılında Memur Sen'in Konfederasyon Kongresi'nde Cumhurbaşkanımız o zaman o kongreye katıldı ve o kongrede bunların kadro sözü verildi ve ilk defa sözleşmeli personel geniş çapta iki yüz seksen bin kişi kadroya geçti.
Bir de iki bin on üç yılında sözleşmeli personel kadroya geçirildi ve iki bin on üçten sonra kadrolu personel alımına devam edildi. Sözleşmeli personel alımı uygulaması en aza indirildi. Fakat yine hangi akılsa bir baktık ki tekrar sözleşmeli personel alınmaya başladı ve bu sözleşmeli personel genel istihdam şekli haline şu anda dönüştü. Özellikle eğitim, sağlık, din hizmetleri, Adalet Bakanlığı gibi kurumlarda yaygın bir şekilde uygulanıyor. Diğer tüm kamu kurumlarımızda ise sözleşmeli uygulaması halen devam ediyor. Bu dört B'li sözleşmeli açısından bu böyleyken bir de dört C vardı. Bu dört C'de şöyle bir durum. dört C kamu işçileri özelleşen, kitlerden özelleşen kamu işçilerinin daha önceleri şeyleri veriyordu. Tazminatları verilerek işi sonlandırılıyordu. Bu arkadaşlar zaman içerisinde hükümete bir baskı uygulayarak kendilerinin kamuda çalışmaları yönünde bir talep oluşturdu. Bu talebin sonucunda da ne yapıldı? Kamu işçileri bu dört C'de yani geçici statüde çalışan personel gibi alındı. Bu geçici süreli on ay süreli çalışıyordular. Sonra iş sonu tazminatı ödeniyordu. Bunların da birçok hak kısıtları vardı. Yine Memur Sen olarak bizim yaptığımız girişimler sonucunda bunlar memur sendikalarına bir üye oldular mahkeme kararıyla. Büro Memur Sen'in açmış olduğu bir mahkeme kararıyla. Daha sonra bunların hakları elde edilmeye başladı. iki bin on üç yılı toplu sözleşmesinde bunlara ciddi manada bir zam aldık. on bir ay yirmi sekiz gün çalışma sağlandı ve diğer izin hakları gibi haklar elde edildi. Fakat bunların talepleri bitmedi. Sonra dört C maddesi buharlaştırıldı. Yani şu anda altı yüz elli yedide dört C maddesi kalmadı. Ne oldu? Bu kamu işçileri dört B oldu. Fakat dört B kendi içerisinde çok çeşitli dört B'ler var. Yani kurumlar kendi işlerinde dört B'yi sınıflandırdılar. Bir de dört C'den gelen dört B'liler var ki bunlar diğer çalışanlara benzemeyen bir haklara sahip. Sözleşmeli personel sayısı üç yüz seksen dört bin dört yüz yetmiş dokuz kişi. Bu artıyor. Fakat bunu da şöyle bir durum oluştu iki yıl öncesinde. Ya dört B'liler süreli sözleşmeli dört B'li, süresiz sözleşmeli dört B'li gibi bir ayrıma gidildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda dört artı iki gibi bir formül uygulandı. Yani biz personel istihdamında zorluk çektiğimiz bir bölgeye sözleşmeli personeli atayacağız. dört yıl orada sözleşmeli çalışacak. dört yılın sonunda iki yılda kadrolu çalışacak. Sonra istediği yere tayin talebinde bulunacak. Yani altı yıl çakılı kalacaksınız. altı yılın sonunda siz gideceksiniz dendi. Bu bir baskı oluşturdu.
Çünkü sağlık sorunları nedeniyle, eş durumu nedeniyle tayin isteme hakkı olmuyor bu arkadaşların başka bölgelere. Diyelim ki Muş ilindesiniz. Bu da personel istihdamında zorluk çekilen bir bölge. Muş ilinde sizi Tarım İl Müdürlüğü'ne atadılar. Siz hemen yakınındaki Bitlis'ten bir sinen evlendiniz. O da istihdamda zorluk çekilen bir bölge ama Bitlis'e gidemiyorsunuz.
Şimdi çok kritik bir yere geldik aslında. İsterseniz bu bölümümüzü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Teşekkür ederiz bu ilk bölümde bizimle beraber olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.